Yumurta ve spermi oluşturmuştuk arkadaşlar. Şimdi döllenme dediğimiz olaydan devam ediyoruz. Nedir döllenme? Yumurta ve spermin birleşmesi arkadaşlar ve bu olay sonucunda zigot dediğimiz yapı tabii ki de oluşuyor. Ve arkadaşlar yumurtanın şeklini biz daha önceden biliyoruz. Yumurta çekirdeğinden bahsetmiştik. Sitoplazma kısmından bahsetmiştik. Yumurtanın zarı zona pellucida dediğimiz bir zar ve folikül hücrelerinden daha önceden bahsetmiştik. Şimdi döllenme olayı nasıl gerçekleşecektir? Sperm yumurta üzerine geldiğinde nasıl gelecektir? Tabii ki öncelikli olarak yumurta hücresinden salgılanan kimyasal bir madde var. Biz bu maddeye fertilizin diyoruz. Bu spermin yumurta tarafından çekilmesini sağlayacaktır. Sonrasında sperm zona pellucida tabakasındaki arkadaşlar reseptör dediğimiz bu yapılara, tanıyıcı moleküllere bağlanmış olacaktır. Sonra spermin akrozom dediğimiz bir yapısı vardı. Bu yapıda arkadaşlar sindirim enzimleri bulunuyordu. Bu sindirim enzimleri ne yapacaktır? Zona pellucida'ya salgılanmış olacaktır ve bu sayede bu enzimler artık spermin yumurta hücre zarına ulaşmasını sağlamış olacaktır. Sperm zar proteinleri ile birlikte, yani neydi bunlar? Reseptörlerdi. Yumurta zar proteinleri kaynaşmış oluyor. Sperm çekirdeği yumurta hücresine artık ne yapmış oluyor arkadaşlar? Burada girmiş oluyor ve döllenme sonucu zigot dediğimiz yapı oluşmuş oluyor. Spermin yumurta zarı ile birleşmesi sonucu yumurta hücresinden bazı enzimler salgılanacaktır. Ve bu enzimler sonrasında zona pellucida dediğimiz bu yapının arkadaşlar sertleşmesini sağlayarak diğer spermlerin yumurta hücresine girmesini engellemiş olacaktır arkadaşlar. Döllenme olayı nerede gerçekleşiyordu? Fallopi dediğimiz bir tüp vardı ya da yumurta kanalı dediğimiz bir yapıydı bu. Bu yapı içerisinde gerçekleşecekti. Ve spermin baş kısmı yumurtaya giriyor, kuyruk kısmı dışarıda kalıyor. Zaten şuradaki yapıda gördük. Döllenmiş yumurtada kalan organellerden, yani bu bulunan diyelim organellerden arkadaşlar, sentrozomun kaynağı sperm, mitokondri ve Golgi'nin kaynağı da arkadaşlar nedir? Yumurta hücresidir. Şimdi döllenme gerçekleşti. Döllenme sonucu oluşan zigot ne yapacaktır? Gelişecektir. İlk 8 haftadaki, yani döllenme ile ilk 8 hafta arasındaki o 8. haftaya kadar olan zamandaki yapıya biz embriyo diyoruz. 8. haftadan doğuma kadar olan o süreç içerisinde bulunan yapıya da artık ne demiş oluyoruz? Fetüs demiş oluyoruz.
Gelişmenin evreleri nelerdir? İlk aşama segmentasyon aşamasıdır. Sonra blastula dediğimiz bir aşama karşımıza çıkacak. Sonrasında gastrulasyon ya da hücre göçü diyeceğiz. En son farklılaşma ve organogenezle gelişme arkadaşlar sonlanmış olacaktır. Bunların her birinden bahsetmiş olacağız. Şimdi arkadaşlar zigot oluştu ve oluştuktan sonra hızlı bir şekilde mitoz bölünmeler başlar. Ve zigot fallopi tüpündeyken bu olaylar, mitoz bölünmeler arkadaşlar başlamış oluyor. Segmentasyon sonucu oluşan her bir hücreye biz artık ne diyoruz arkadaşlar? Blastomer diyoruz. Blastomer. Zigotun ilk bölünmesiyle ilk mitoz sonucunda tabii ki iki hücreli bir yapı oluşacak. Ya da buna biz iki blastomerli yapı diyoruz arkadaşlar. Sonra dedik ki hızlı mitoz bölünmeler devam ediyor. Yani bu blastomerler 2'nin katları şeklinde bölünmeye devam edecektir. 4, 8, 16, 32 blastomerden oluşan hücre topluluğu arkadaşlar oluşmuş olacaktır. Ve birbiriyle aynı büyüklükte, aynı genetik özelliklere sahip olan bu blastomerin arkadaşlar oluşturmuş olduğu, aynı zamanda bu yapı dut görünümlü bir yapıdır. Bu hücre topluluğuna biz arkadaşlar ne diyoruz? Morula diyoruz. Bunu hemen aslında şuradaki şekilde bir görelim arkadaşlar. Ne yapmıştık? Zigotu oluşturmuştuk. Sonra bir takım hızlı mitoz bölünmeler devam ediyor dedik değil mi? Öncelikle 2, 4, 8, 16, 32 şeklinde hücreler ne yapıyor? Sürekli olarak bölünmüş oluyor. Sonrasında 32 hücreli dut görünümlü bir yapı oluşmuş oluyor. Bu yapıyı artık biz ne diyoruz arkadaşlar? Morula diyoruz ve moruladaki yapının hücrelerin arkadaşlar her biri aynı büyüklükte ve aynı genetik özelliklere sahip. Normal şartlarda şunu hatırlarsınız. Hücre bölünme şartı vardı. Hücre büyüyordu ve bölünme olgunluğuna eriştikten sonra bölünüyordu. Ama burada böyle bir durum yok. Hücre aynı boyutta. Aynı boyuttaki hücreyi biz sürekli olarak bölüyoruz. Bu yüzden bu kısmı arkadaşlar dikkat edin. Ve segmentasyon dediğimiz durum bu şekilde ne yapmış oluyor arkadaşlar? Sonlanmış oluyor. Bu evrede, morula evresinde embriyo çok sayıda hücreden oluşmasına rağmen arkadaşlar blastomerdeki toplam madde miktarı Zigottakinden daha azdır. Yani baktığınız zaman çok fazla sayıda hücre var ama zigottakinden arkadaşlar nedir? Daha az madde burada bulunmuş olacaktır. Çünkü neden? Zigot büyümeden ne yapmış oluyor? Bölünmüş oluyor. Az önce söylediğimiz durum. Ve yapıdaki besin dokusu ya da biz bunu aynı zamanda vitellus diyoruz. Bu hücre bölünmeleri sırasında bu besin arkadaşlar enerji sağlamak için bu hücrelere, bu yapılara harcanmış oluyor ve bu yüzden bu yapının ne olacaktır? Madde miktarı zigottakinden daha azdır diyebiliyoruz arkadaşlar buradaki kısımda. Peki segmentasyonu tamamladık. Sonraki aşamada ne var? Blastula dediğimiz aşama karşımıza çıkacaktır. Şimdi burada arkadaşlar ne oluyor? Moruladaki şu hücredeki yapıları, bu yapıyı görüyorsunuz zaten. Buradaki hücreler ne yapıyor? Kenarlara doğru göç etmiş oluyor. Bakın tamamı ne yaptı? Kenarlara doğru göç etti. Ve blastula adındaki bu arkadaşlar yapıyı oluşturmuş oldu. Bu yapının içi boştur. Ve burada arkadaşlar bu boşluğun içerisi tabii ki bir sıvıyla doludur. Bu sıvıya da biz ne diyeceğiz? Blastosöl diyeceğiz arkadaşlar bu sıvı. İçi sıvı dolu bu blastula dediğimiz yapıyı oluşturmuş olduk. Peki bu boşluğa aynı zamanda biz birinci karın boşluğu da arkadaşlar diyebiliyoruz. Ve bu boşluk geçici bir boşluktur. Sonraki gelişme evrelerinde bu yapı ne yapacaktır arkadaşlar? Kaybolacaktır. Embriyo bu evrede döl yatağına artık tutunmaya hazırdır arkadaşlar. Yani rahim yapısına tutunmaya artık hazır hale gelmiştir. Döl yatağına ulaşan bu yeterince gelişmiş zigot blastosit dediğimiz yapıya dönüşmeye başlıyor arkadaşlar. Blastosit halindeki bu hücre her aslında alınan bu hücre kümelerinden alınan her bir hücre arkadaşlar embriyonik kök hücre olarak isimlendirilebiliyor. Yani tıbbi çalışmalarda, deneylerde bu embriyonik kök hücreler kullanılabiliyor aynı zamanda arkadaşlar. Blastula oluştuktan sonra arkadaşlar şu alt kısımdaki hücreler ne yapıyor? Yukarıya doğru, yani bu blastosöl dediğimiz, bu boşluk dediğimiz o yapıya doğru ne yapıyor? Hücreler göç etmeye başlıyor. Yani bir girinti aslında orada oluşturmuş oluyor. Bu girinti yukarıdaki şu hücrelere tabii ki ulaşana kadar ne yapacaktır? Devam edecektir. Bu aşamaya da biz ne diyeceğiz? Gastrulasyon diyeceğiz. Yani hücre göçü dediğimiz durumdur. Üçüncü olayımızdır. Gelişmenin üçüncü aşaması. Az önce bahsetmiştim.
Bu evredeki embriyoya da arkadaşlar biz ne diyoruz? Gastrula diyoruz. Olay gastrulasyondur. Oluşan hücre de gastruladır. Bu gastrulasyonun başlaması ile bu yukarıdaki az önce bahsettiğimiz blastosöl dediğimiz boşluğu ortadan ne olacaktır? Kaldırmış olacaktır aslında. Ve bütün bu gelişme boyunca sonraki aşamada kalıcı olan bir arkadaşlar yeni bir boşluk oluşuyor. Buna biz gastrula boşluğu diyoruz. Yani olay aslında şu. Blastula dediğimiz bir yapı oluşmuştu. Blastosöl boşluğu vardı. Sonraki aşamada gastrula oluştu ve yukarıya doğru bir girinti oluşturdu alt tabakadaki hücreler ve artık bu şu yapıdaki boşlukta neydi? Gastrula boşluğuydu. Aynı zamanda bu boşluğa biz ilk sindirim boşluğu diyoruz arkadaşlar ya da ilk bağırsak boşluğu olarak da bu karşımıza çıkar. Daha sonrasında bu gastrula boşluğunun dışa açılan kısmına da biz ne diyeceğiz arkadaşlar? Blastopor demiş olacağız. Por, delik, dışarıya açılan kısmına vermiş olduğumuz bir isimdir arkadaşlar. Bu isim bazı canlılar, yani blastopor bazı canlılarda ağıza dönüşüyor. Bazı canlılarda da arkadaşlar anüs dediğimiz yapıyı oluşturmuş oluyor arkadaşlar. Gastrulasyonun ya da gastrula dediğimiz bu yapının ilerleyen aşamalarında karşımıza ne çıkacaktır arkadaşlar? Şimdi bu iç kısmında bulunan bir takım hücreler var. Bu iç kısmında kalan şu hücre gruplarına biz ne diyoruz? İç endoderm tabakası diyeceğiz. Dışta kalan hücre tabakasına da arkadaşlar ne demiş oluyoruz? Ektoderm arkadaşlar tabakası demiş oluyoruz. Gastrula evresinin başlangıcında blastula yüzeyinden ayrılan hücrelerin bir kısmı girintinin arkadaşlar her iki yanında mezenşim adında hücreleri oluşturuyor. Yani şöyle düşünebilirim. Endoderm ile ektoderm arasında mezenşim hücreleri oluşuyor. Bu mezenşim dediğimiz hücreler daha sonra çoğalarak mezoderm dediğimiz arkadaşlar yapıyı burada oluşturmuş oluyor. Ektoderm, endoderm, mezoderm. Bu yapılar daha sonra arkadaşlar vücudumuzdaki, canlıdaki farklı organları, farklı yapıları oluşturacak olan yapılardır aslında.
O kısımdan şu anda bahsetmeyeceğim. Şu anki müfredatımıza dahil olan bir yapı değildir ama bu tabakaların ne olduğunu bilelim arkadaşlar. Şimdi son aşamamız nedir? Farklılaşma ve organogenez dediğimiz olay arkadaşlar. Artık ne olacaktır? Gastrula safhasında meydana gelen bu 3 embriyonik tabakadan demin de bahsetmiştim. Organlar gelişecektir. Organ oluşum durumuna biz artık ne diyoruz arkadaşlar? Organogenez demiş oluyoruz. Ve sonrasında tabii dokular oluşacaktır bununla birlikte aynı zamanda. Ve bu durumu etkileyen, yani bu olayları etkileyen olay durumlar nelerdir? İşte hücre tabakaları katlanıyor. Yine hücre tabakaları yarılıyor, ayrılıyor. Bunların yoğun bir şekilde kümeleşmesi var ya da programlanmış hücre ölümleri var. Bunların her biri farklılaşma ve organogenez dediğimiz olayları arkadaşlar gerçekleştirmiş oluyor. Ve plasenta dediğimiz bir yapı oluşacak tabii. Plasenta arkadaşlar nedir? Embriyoyu uterusa bağlayan arkadaşlar yapıdır. Yani anne ile embriyo arasındaki madde alışverişini sağlayan bir yapıdır diyebiliriz. Ve fetüsün beslenmesi, boşaltımı, aynı zamanda solunum gibi olaylarının gerçekleşmesini de sağlamış olacaktır arkadaşlar bu plasenta dediğimiz yapı.